Arkadaşlar merhaba, ben AleyNa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle çok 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 fazla istediğim bir video konseptiyle karşınızdayım. Bu ayki, daha doğrusu iki ayki alışveriş çılgınlığımı, serüvenime size de dahil etmek istedim. Ne aldığımı sizinle birlikte paylaşmak istedim. Böyle gerçekten çok güzel parçalar aldığıma inanıyorum. Hepsi beni gördükçe çok mutlu ediyor. Ve aldıklarımı, ya diyorum ki ben aslında hiç alışveriş yapmıyorum falan diyordum. Ama öyle bir şey yokmuş. Yani dünya şey almışım. Böyle hani önüme getirince daha da insan görüyor ne kadar çok alışveriş yaptığını. O zaman başlayalım. Giyimden başlamak istiyorum arkadaşlar. Bayıla aldım. Size bu Bershka montu göstermek istiyorum. Ben böyle biraz daha bol dursun istediğim için medium aldım arkadaşlar. O kadar yumuşacık, o kadar yumuşacık ki size anlatamam. Yani böyle bir kalite yok. Diğer mağaza, hani diğer markalara da baktım. Ama hem kalitesi hem böyle duruşu, tarzı, üstümde oluşu, bu çok hoşuma gitti. Bu şey detayları falan çok güzel duruyor. Aşırı güzel duruyor. Zaten Instagram'dan takip ediyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Denemiştim üstümde. Bayağı güzel oldu. Yani böyle çok severek aldım. Linkini bulabilirsem koyacağım aşağı. Bütün hepsinin ürünlerini koyacağım bu arada. Hepsini tek tek söylemiş olmayayım. Bir kere de söylemiş. Sıradaki çok güzel bir parça daha. Mükemmel, böyle tam yılbaşı konseptine uygun. Çok güzel bir kazak aldım. Bu standart bedendi. Bu Trendyol'dan. Happiness İstanbul'un ürünü. Zaten bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Bunun da linkini koyarım. Bütün aldığım her şeyin, bulabildiğim her şeyin linkini koyacağım. Çok güzel durdu. Böyle mom jeanslerle falan ya da hani uzun paça pantolonlarla falan giyebilirsiniz. Bunun en çok şeyini beğendim. Kırmızısı o kadar güzel bir ton ki. Yani artık şöyle size göstereyim. Siz düşünün. Çok güzel bir tonu var. Gerçekten aşık oldum. Trendyol'la devam ediyoruz. Şöyle bir parça aldım. Böyle altı büzgülü. Gayet hoş duruyor. Böyle buradan büzebiliyorsunuz. Yani daha da crop top haline getirebiliyorsunuz. Normalde dediğim gibi <laughs> normal hani biraz boyunuz 1.60-1.70 arasındaysa bunu büzmeden kullandığınızda normal bluz olarak da kullanabilirsiniz. Ama bana her türlü crop top gibi oluyor. Yani benim mutlaka açıkta kalıyor.
Ama şu duruşu, şuranın duruşu o kadar güzel ki ve ben bunu çok komik bir fiyata almıştım. Bu çılgın Kasım indirimlerinde aldım bunları. Yani çoğunu öyle. Aralıkta aldıklarım da var. Hepsi karışık yani biraz. Böyle dediğim gibi uzun boylu olduğum için eşortman bulmakta çok zorlanıyorum. Böyle hep hani dizimde kalsın istemiyorum. Bileğimde kalıyor. Dizimin hani ortalarında kalıyor. Ve bu beni çok rahatsız ediyor. Çok kötü bir görüntü yani. Hoşuma gitmiyor ama elimde olmadan da bazen onu yapmış bulunuyorum. Böyle çok sinirime gidiyor. Diyorum ki ya şu uzun boylular için, Allah rızası için artık böyle bütün markalara mail atacağım. Yani en azından bir az da olsa bir stok üretin. Yani bu konuyla dert yanan tek ben olmamalıyım ya. Tek ben olmamalıyım yani. Bu da böyle çok severek aldığım bir eşortman. Bunu da böyle size deneyerek zaten fotoğraflarını koyarım. Eğer denediysem, ki hepsini denedim sanırsam. Denemediklerimi de çeker koyarım diye düşünüyorum. Uzun boy. Eğer hani şöyle dert etmeyin. Daha yıkamadım. Çekebilir. Bu konuda hiçbir fikrim yok. O konuda yani hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü çeker, yani ben ne aldıysam çoğunlukla çekiyor arkadaşlar. 1-2 santim de olsa. Şu an tam oluyor bana bu. Ama eğer çekerse çok üzüleceğim yani. Şöyle şu paçaları falan, şuradaki detayları, yırtmaçları falan çok güzel duruyor. Ve kumaşı da şöyle göstereyim. İçi hani güzel. Kışın giyebileceğiniz, hani sizi çok boğmayacak gayet güzel bir eşortman. Hani mevsim, yani yazın da giyersiniz. Yazın da giyersiniz. Yani sadece kışın değil ama böyle çok yazın giyemezsiniz. <clears throat> Star parçalarımdan biri arkadaşlar. Ya mutlaka görmüşsünüzdür bu çantayı zaten. Ya ben bu çantayı bayağı aylardır gözüme kestirmiştim zaten. Ama bir türlü almadım. Dedim sabrettim, sabrettim. Ama böyle bir ara o kadar düşmüştü ki, o kadar düşmüştü ki artık dedim ki bu fiyata bunu kaçıramam ben. Stradivarius'ta da böyle çapraz takılandan vardı. Onu da çok beğenmiştim ama fiyatları malum. Çok gereksiz ve çok uç noktada. Yani bu çok üzücü bir durum. Şu anda o fiyatlar anlamında hiç konuşmak istemiyorum zaten. Ayrı bir yaram benim. Ama çok güzel bir çanta. Çok hoşuma gitti. Gerçekten şu yan detayları falan şeyi çok güzel. Tek kötü avantajı birazcık kokuyordu geldiğimde. Böyle bir kutu böyle parfüm boşalttım.
Ondan sonra rahatladı. Şu an hani kokmuyor. Böyle bayağı bir sentetik bir şey kokuyordu içinde. O da hoşuma gitmiyordu ama şimdi bayağı rahatladı. Şöyle size içini de göstereyim. Hani alacaksanız falan. İçine de gayet telefon, cüzdan, hani bayağı makyaj malzemesi falan sığar arkadaşlar. Hani sizi götürebilir bir yerlere diyeyim. Bayağı güzel. Sırada bayılarak aldığım mükemmel bir çantam var. Şu an içi dolu. Kullanıyorum ben bunu. Şöyle burada da böyle küçük bir cüzdanı var. O kadar portatif ve o kadar güzel ki ve ben bunu çok komik bir fiyata aldım. Şurası falan. Bu yani derisi, yapılan deri o kadar güzel ki. Böyle parlıyor ama böyle parlak rugan da değil. Mat parlak, yani ilk defa karşılaştığım çok güzel bir kumaşı var. Aynı şekilde içi çok güzel. İçinde bölmeler yok ama zaten iki bölme. Gayet tatlı bir çanta, böyle ayarlanabiliyor. Şuraya da taktığınızda çok şık duruyor. Şöyle. Şöyle bu çaprazda şurada kalmış oluyor. Ve neye giyerseniz giyin o kadar güzel ki. Ben çok komik bir fiyata aldım bu çantayı. Ankara'dan aldım ama mutlaka diğer illerde de vardır zaten. Madame Moss'tan aldım arkadaşlar. Umarım karıştırmıyorumdur. Gene ben size videoyu editlerken bütün hepsinin altına yazarım. Madame Moss'tan 60 TL gibi bir fiyata aldım. 59 TL gibi bir fiyata. Gerçekten çok güzel. Bunların muadilleri 150'den falan başlıyor ki o da muadil. Yani mesela Prada'nın böyle bir çantası var ama <laughs> fiyat hak getire. Böyle Defacto'dan devam ediyorum şu an. Defacto'dan da bir parça aldım. Aynı dediğim gibi böyle uzun eşortmanlar bulunca hemen saldırıyorum. Çünkü diyorum ki bir daha bulamayacağım yani. Almazsam gerçekten hani hayır diyemedim, böyle saldırdım. Çok güzel oldu ve indirime düşmüştü. 119 liradan 89 liraya düşmüş. Hani gerçekten iyi düşmüş ama çok diretmişler <laughs> orada aldırmak için. Böyle aşırı uzun. Şöyle şurasını göstereyim. O kadar kaliteli ki. Şurası falan çok güzel. Ama şurası beni bitirdi zaten şöyle. Şuradaki detayı falan. Böyle bol paçası. Şöyle göstereyim. Paçası böyle bayağı bol ve çok hoş duruyor eşortman. Size kesinlikle tavsiye ederim. Yani eğer diyorsanız ki uzun boyluyum ve ben bulamıyorum, koşun. Beyazı da vardı bunun. Aynısının beyazı ve beyazı 50 lira gibi bir fiyata düşmüştü. Normalde onu da alacaktım. Ama birazcık iç gösteriyordu ve bunun gibi değildi kalıbı.
Size o kadar söyleyeyim. Yani bilmiyorum, kalıpları muhtemelen farklıydı. Ama bunun kalıbı muhteşem ve mükemmeldi. Bayıla bayıla giyeceğim. Can atıyorum. Daha hiç giymedim. Size dediğim gibi fotoğraflayabilirsem fotoğrafların hepsini buraya koyarım. Linklerini de koyarım fotoğraflayamazsam da. Ve butiklerden devam ediyoruz. Butikler gerçekten böyle Bershka ve Max Butik benim Antalya Lara bölgesinde gittiğim iki butik. Alışveriş yaptım, memnun kaldığım, hani böyle gerçekten çok fazla severek bir şeyler aldığım, mutlaka gittiğimde birkaç parça da olsa kendime çok güzel şeyler buluyorum. Bayıla bayıla aldığım ve indirime de çok güzel giriyor. Mesela hani Antalya'da yaşıyorsanız mutlaka bir gidin bakın derim. Zaten ben ismini yazarım. İndirimleri de oluyor çok güzel bir şekilde. Bunu ben %40 indirimde aldım. Böyle blazer bir ceket arkadaşlar. Bunu da medium aldım. Çünkü ben böyle bunları bol seviyorum. Biraz da omuzlarım geniş olduğu için small'da içine bir şey giydiğimde hani böyle birazcık sanki yapışıyormuş gibi geliyor. O görüntü hoşuma gitmiyor. Ben sweatshirt'te işte montta falan böyle bol bol dursun. Öyle hoşuma gidiyor. Ha, ama tişörtte de normal hani üstüme olsun tam olsun gibi bir beden aralığı seviyorum. O kadar güzel ki malı ve markaları da bulabiliyorsunuz.
Yani
Bu Pull&Bear'ın ceketi. Yani Pull&Bear'dan muhtemelen oradan da birbirlerine getiriyorlar gibi bir şey var. Öyle bir alışveriş de var ve çok güzel markaların ceketlerini falan da satıyorlar. Bu o kadar güzel duruyor ki üstümde. Mutlaka size fotoğrafını koyarım. Mükemmel ya. Çok hoş, çok beğendim. Böyle bir tane etekle, çorapla, bir de benim çok beğendiğim bir postallarım var. Bayağı tarz bir postallarım var. Onu da Hotiç'ten almıştım. Geçen sezon almıştım. O yüzden onun linkini bulabilir miyim bilmiyorum ama mutlaka size Instagram'da falan beni takip ediyorsanız orada zaten söylemişim. Bu da Max Boutique arkadaşlar. Bu butiğe de bayılıyorum. Dediğim gibi zaten iki butik var çok sürekli gittiğim. Diğerlerini hani keşfetmedim. Keşfedersem onlarda da eminim çok güzel şeyler vardır, parçalar. Bir pembesi olan sweatshirt aldım ve kolları muazzam, gördüğünüz gibi. Şöyle bir kolları var. Böyle yarasa kol gibi ama çok hoş duruyor. Yani üstünüzde çok hoş duruyor.
Çok tatlı bir pembesi var. Böyle ne çok cırtlak ne işte hani çok silik gibi bir değil de çok güzel bir pembesi var. Gerçekten böyle şeylerle falan çok güzel olabilir. Böyle o pantolonlarla falan çok şık durur. Böyle bol paça uzun pantolonlar var, yüksek bel. Onlarla çok hoş durur diye düşünüyorum. Şimdi geçelim kozmetiğe. Bunu geçen ay aldım arkadaşlar. Eda Taşpınar'ın vücut spreyi. Açıkçası orada denediğimde, ki daha doğrusu normalde denenmiyor biliyorsunuz pandemiden dolayı, ama ben şansımı açık buldum ve denedim. Yani orada açık vardı. Denedim yani, sonuçta herkes denemişti. Zaten kullanılmıştı. Ve çok beğendim. Aşık oldum, vuruldum kokusuna ve hemen aldım. Ama nedense kullandıkça hoşuma gitmemeye başladı. Yani bilmiyorum, böyle koklayınca güzel geliyor ama sıktıktan sonra üstümde hoşuma gitmiyor. Bilmiyorum hani kullanmaya devam eder miyim, etmez miyim bilmiyorum ama galiba benim üstüme yakışmadı. Ben bundan kaç tane bitirdim size anlatamam. Diğer bir pembesi daha vardı. O şeftalili gibiydi sanırsam. Şeftali diyorum ya. Böğürtlenli falandı, böyle orman meyveliydi. O da çok güzeldi ama bu aşık olursunuz. Keşke burada olsanız ve şunun kokusunu koklasanız. Hani o kadar güzel ki böyle sanki çok ünlü bir parfümmüş gibi ama çok da uygun bir fiyata aldım. Fiyatlarını hatırlamıyorum çünkü indirimde aldım ve normal fiyatlarına göre söylersem şimdi yalan olmuş olacak. O yüzden siz de mutlaka gidin bakın Gratis'te Be Beauty'nin markasını zaten. Çok güzel. İsmi de Secret Kiss. Zaten bunu çok kullanıyorum. Hani Garnier'in miseler suyunu gerçekten çok seviyorum. Göz makyajı yaptığım zaman çok güzel çıkartıyor. Normalde bunun hani şey olanı var, çift fazla olanı var. Çift fazla olanı da kullanıyorum. İkisini de başka başka kullanıyorum diyeyim. Bunu normalde günlük makyajlarımda kullanıyorum. Onu da çok böyle gece makyajı yaptıysam eğer çift fazla daha güzel çıkartıyor. Ama bu da çok güzel çıkartıyor. Sadece çift fazla artık benim bu aralar suratım çok fazla yağlandı. Bilmiyorum hani bir geçiş, bir dönem de olabilir. Tam sebebini bilmiyorum ama yağlandığı için o daha da yağlandırıyor. O yüzden onu bu aralar kullanmak istemiyorum ama bu sanki hani yüzümü siliyorum hiçbir şey yokmuş etkisi yaratıyor. Zaten tartışmaya gerek yok. Mutlaka biliyorsunuzdur ve kullanmışsınız. Bir Beauty'nin bir markası var. Oradan da gül suyu aldım ve çok ucuz bir fiyata aldım. 6 lira gibi bir şey aldım sanırsam ve çok güzel böyle spreyli şişesi olması beni cezbetti. Jijana'nın antioksidanlı açay berili. Of, kokusu mükemmel. Ben normalde bunun diğer yeşilini de kullandım. Bu yağlı ciltler için uygun olanı. O da çok güzel ama kokusunu beğenmiyorum hiçbir şekilde.
Kokusunu beğenmediğiniz bir şeyi de böyle sürekli kullanamıyorsunuz. Ben onun jelini kullanıyorum. Çok memnunum. Yağlı ciltler için gerçekten çok iyi ama bu da yağlı ciltler içinmiş. O yüzden bunu da denemek istedim ve muhtemelen bunun jelini de alırım. Ya da bu ara çok fazla yüzümde sivilce var. Muhtemelen La Roche-Posay falan almayı düşünüyorum ya da Bioderma ama biraz fiyatları pahalı olduğu için tedirginim açıkçası. Ama olsun, yüzümü geçirsin de önemli olan o. Bu da çok güzel. Kokusu ve ferahlığı bana çok iyi geliyor. Beğenirsem mutlaka güncellemiş olurum zaten. Arko Nem'in çok sevdiğim Hindistan cevizli ve avokadolusu. Ben ikisinden de aldım ama en sevdiğim avokadolusu. O bitti. Şu an bunu kullanıyorum. Bunu yeni aldım. Kutu kutu bitirdim herhalde ben bundan. Avokadolusu kalmamıştı. İndirimdeyken de ben Hindistan cevizini alayım dedim. Çok güzel. Değerli yağlar serisini zaten ben bütün el kremi olsun, diğer kremleri olsun kullanıyorum. Çok da memnunum. Bu püskürtmeli olduğu için aşırı size kolaylık sağlıyor. Kesinlikle deneyin. Böyle vücudunuzu hani nemlendirmek istiyorsanız, kilo verme dönemindesiniz ya da kilo alma dönemindeyseniz çatlamaması için bu biçilmiş bir kaftan ve asla böyle yağlılık hissi bırakmıyor. Böyle püs pürüzsüz hissediyorsunuz kendinizi, bebek gibi. Şimdi Beaulis'e geçiyorum. Böyle çok fazla ürün var. Hepsini tek tek anlatmayacağım. Zaten makyaj videosu olmadığı için. Sadece hepsinden aşağı yukarı hepsinden çok memnunum. Yani Beaulis markası gerçekten öğrenci dostu, bütçe dostu, cilt dostu, her şey. Hani gerçekten ben bütün markaları kullandım. Evet, hepsi de güzel mi? Güzel olanlar da var. Ama bu markanın neyini alırsam alayım hiçbir şeyini beğenmemezlik yapamıyorum. Çünkü çok güzeller. Yani ve bütçe olarak da size çok iyi bir katkı sağlıyor. Bayağı bayılıyorum. Kutu kutu bitirdiklerim de var. Daha bunların bitmişleri de var. Bunları yenilediklerim. Daha çantalarımda olanları falan saymıyorum. Çok güzeller. Bu Promise'le Nude Peach favorilerim ikisi. Şöyle göstereyim. Şu biraz daha pembe alt tonlu. Bu da biraz daha şeftali tonunda, turuncu tonunda. Çok güzel. Şöyle netliyordur umarım. Çok güzel, aşırı güzel şeyler, rujlar ve yapıları falan da çok güzel. Kalıcı değiller. Yani tek kötü yanı bu zaten. Kalıcı değiller ama hani tazeledikten sonra, öyle aşırı yağlı bir şey yemedikten sonra da kolay kolay çıkmıyor. Bu Rust da çok tatlı bir kiremitimsi bir kırmızı. Artık anlatamıyorum yani tonunu. Ama kiremit bir tonu. O da çok güzel. Böyle birkaç kere kullandım. Bu da Kaşmer. Bu da çok güzel. Bunu da birkaç kere kullandım. Ama şunları daha önce 3-4 tane falan bitirmişimdir yani ikisinden.
Onlar da çok güzel. Bu da böyle Blush Nude numarasının ismi. Bu da böyle şey lip balm ama rujdan hiçbir farkı yok. Çok kremsi, çok güzel. Mat değil ama mat gibi görünüyor. Çok güzel bir yapısı var. Mükemmel. Kesinlikle böyle tam çantaya atıp işte hani ruj niyetine kullanabileceğiniz çok güzel bir ürün. Ve kokusu da mükemmel. Allık ve bronzerlarını anlatmayacağım. Gerçekten anlatmayacağım. Muhtemelen allığından bu dördüncü kutum. Bu da ikinci kutum falan. İkinci ya da üçüncü kutum olması lazım. İkisinden biri. O kadar güzeller ki. Yani göstereyim. Bu çok güzel bir kırmızı tonu. Chill. 317. Aynı şekilde Clipping. Şöyle yapısını göstereyim. Çok güzel bir kırmızı. Yani hepsi için kremsi bir yapıda. Çok güzel bir matlığı var. Ve hiç dudağınızda olduğunu anlamıyorsunuz. Sadece dediğim gibi tek sorunu çıkıyor. Ama yağlı bir yemek yemedikten sonra da hiçbir sıkıntısı yok. Clipping de biraz daha soğuk bir nude bir renk. Hani her zaman kullanır mısınız bilmiyorum ama ben hoşuma gidiyor. En çok kullandığım Warming ve Soft Kiss. Bu ikisi. Bu biraz daha Soft Kiss şeftali tonu. Warming de biraz daha pembe bir ton. Aynı şekilde bu rümeli falan da çok güzel. Bunun diğerine bayılıyorum. Onu bulamadım. Nereye soktum bilmiyorum. Kullandığım için bir yerde sanırsam düşürdüm falan galiba. O da mükemmel. Aynı şekilde böyle tekli bir kiremit renginde bir farını aldım. O da çok güzel. Yapıları mükemmel. Şöyle bir rujunu aldım. Çok mantıklı. Şuradaki rengine zaten aşık olursunuz. Çok güzel bir rengi var. Bu tarafı mükemmel bir şekilde parlatıcı ama renkli bir parlatıcı. Çok güzel bir ton veriyor. Zaten ya alın pişman olmazsınız. Beaulis'te ne alırsanız alın pişman olmazsınız. Sadece hani tonlarını belki tutturamayabilirsiniz. Numarasını da hemen size söyleyeyim. 313 Redwood. Arkadaşlar gelelim videonun star parçalarına. Gerçekten çok severek aldığım, iyi ki de almışım dediğim, aldığım için pişman olmadığım, yani <laughs> işte öve öve bitiremediğim, gerçekten çok severek aldığım bir şey aldım ve o da iPad arkadaşlar. Ipad Air aldım, 4. nesil. Gerçekten eğer sizin de aklınızda varsa hiç düşünmeden alın derim. Zaten ekonomi uçtu gidiyor. Artık aldınız aldınız yani gibi bir şey oldu. Ben de çok güzel bir zamanda aldığımı düşünüyorum. Nicedir aklımdaydı zaten. Ama Bu aya nasipmiş yani. Kasım indirimden aldım. Muhteşem Cuma indirimlerinde almıştım. Ya bununla ilgili zibilyon tane video izledim ve şunu gördüm işte 64 mi alayım, 128 mi, 256 mı, Pro mu, Air mı, 8. nesil mi, nasıl alsam, nasıl alsam diye 1500 tane video izledim. Ama en sonunda da Air'da karar verdim. Ve 64 GB aldım arkadaşlar. Bunun için de bir hafıza hard disk aldım. Çünkü çok fazla hafızası olmadığı için ve ben hani böyle çizim yaptığım için programlarımı atmak için yani tabletin bana kendisini sağlayabilecek 64 GB bana yeteceğini düşündüm. Hani içindekiler mutlaka yetmeyecektir bir süre sonra. İçindekileri de hard diske aktaracağım ya da laptopuma aktaracağım. Benim laptopumun hafızası da çok yüksek. 1 TB kadar bir hafızası var. Ama ki laptoplar da bozulabiliyor. O yüzden bir tane hard disk aldım. O sorunu da öyle hallettim. Bir de araştırmalarıma göre ben çizim yaptığım için Procreate uygulamasını falan kullanacağım için Air'ı daha çok önerdiler. Ve böyle bir tercih yapmış oldum. Şöyle size göstereyim. Gerçekten rengi, yani şu renge bakar mısınız? Mükemmel bir rengi var. Rose Gold aldım. Air dediğim gibi. Çok güzel. Yani bayılıyorum şu inceliğe, şu zarifliğe. Video çok güzel, hani 4K videolar falan editleyebiliyorsunuz. Hem bu yüzden hem AutoCAD kullanıyorum, hem programlarımı, çizim programlarımı, tasarım programlarımı kullanmak için de benim için çok çok iyi oldu. Yani o yüzden de hiç pişman değilim. Eminim yani siz de eğer bir iPad alacaksanız kesinlikle bakın derim arkadaşlar. Hani aklınızda varsa bir an önce alın. Pişman olmuyorsunuz. O kadar söyleyeyim. Sizin için kutuya bile koydum böyle cafcaflı görünsün diye. Lütfen. Onun yanında da aksesuar olarak şöyle Trendyol'dan bir kılıf aldım. Bundan da çok memnunum. Yani orijinal değil. Normal Trendyol'dan bir yerden aldım. Bir mağazadan. Linkini gene koyarım aşağı. Çok güzel. Arkası böyle şey zaten. Hani biraz buğulu. Arkasını görebiliyorsunuz. Şurası da şöyle katlanıp hani siz şey yaptığınızda gayet rahat size dik tutma deneyimini sağlıyor. O yüzden bundan da çok memnunum ve uygun bir şey aldım. Eğer tabii ki çizim yapacaksanız, yani ben çizim yapmasanız da iPad'in kalemsiz biraz anlamsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü iPad kalemdir yani. Hani kalemle kullanmanın tadı çok başka, bir iPad'inizin olduğunu size hissettirecektir diye düşünüyorum. Benimki iPad ikinci nesil. Çünkü iPad Air 4. nesille bu uyumlu. Eğer hani ne alacaksanız Apple'ın kendi sitesine bakıp hangisi sizin iPad'inize uyumlu ona göre alıyorsunuz, alabilirsiniz. Böyle çok tatlı bir kutusu var.
Şöyle göstereyim size. Çok tatlı böyle tutuş hissi. Bu kalemi neyden yaptılarsa o kadar güzel bir şeyi var ki maddesi, yani tutarken bile çok hoşuma gidiyor ve elinizden kaymıyor. Birinci nesile göre kayıyormuş, öyle okudum. Ama ikinci nesil çok daha iyi. Dediğim gibi ben tabletimle uyumlu olduğu için aldım. Sizin hangi tableti tercih edecekseniz ona göre bakıp almanız gerekiyor. Çok dediğim gibi çok severek aldığım, iyi ki de aldığım, pişman olmadığım bir ürün. Bunu da ben 1120 lira gibi bir fiyata aldım. Ama indirimde değildi. Apple, yani bu kalem hiçbir zaman indirime girmedi. Çok takip ettim ama sadece tablet indirimden aldım. Dediğim, bahsettiğim hard disk mevzusunda da Toshiba'nın arkadaşlar, Toshiba'nın Carnivore R7 isimli 1 TB'lık hafızası olan hard diskini tercih ettim. Yani araştırdım. Hani benim işimi görebileceğini düşündüm. Hani biraz yapısı da hoşuma gitti. Diğerleri biraz daha kabaydı sanırsam. Bunun böyle üstündeki çizgisi falan hoş duruyor. Benim işimi göreceğini düşünüyorum. İçinde 931 sanırsam 931'lik bir hafızası var. Yani birazını hard disk kaplıyor. Hard diskin kendi hafızası kaplıyor. Yani bunun adını çok fazla konuşmaya gerek yok. Garantisi falan da var. Trendyol'dan aldım. Böyle içinden kablosu falan da çıkıyor. Eğer ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Diğerlerine göre de bayağı uygundu fiyatına göre. Ben hatta hard disk çeki vardı Trendyol'da. Onu kullanmıştım. 480 liralık bir ürün 440 liraya falan gelmiş oldu. Aklınızda olsun. Artık son parçalara yaklaşıyoruz. Böyle birkaç tane de kitap alışverişi yaptım. Şu an Hayvan Çiftliği'ni okuyorum. Ben George Orwell'ın 1984'ünü okumuştum. Bir türlü bunu okuyamadım. Normalde çok kitap okumayı çok severim ama bu aralar hiç okuyamıyordum. Şimdi buna başladım. Çok güzel gidiyor. Kesinlikle bakın. Yani bu kitaplar hakkında çok fazla konuşmayacağım içeriğine. Sadece bunları DR'den almıştım. Çok uygun indirimdeydi. Şu ciltlilere bayılıyorum. Gerçekten çok komik fiyatlara düşüyor. Mesela ben bunu 14 TL'ye almışım. Normalde çok daha pahalı kitaplar. Bunu ne kadara almışım? Bunu da 13 TL'ye almışım. Anton Çehov'un Vişne Bahçesi. Bu da kendine ait bir oda. Yana Wolf'un. Çok güzel. Zaten simyacıyı da anlatmaya gerek yok. Bunları böyle ne zamandır almak istiyordum. Bunları almış oldum. Son parçalarımıza geliyoruz artık, yaklaşıyoruz. Böyle Trendyol'dan Art Deco'nun akrilik boya setini aldım. Şimdi bu altılı seti alıyorsunuz çünkü siz hani alırsanız ara renkleri, işte pembe, mor, diğer soft renkleri zaten siz elde edebiliyorsunuz.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Alışverişim bu kadardı. Gerçekten hepsi çok içime sinen şeyler oldu. Dediğim gibi beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada da aldığım şeyleri paylaşıyorum genelde. Daha aktif, çok aktif değilim ama olduğum zamanlarda oluyor ve olacağım zamanla. Sizin bütün sorularınızı yorumlardan ve DM'den alabilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.